Olacak gibi. Birkaç loot yaptım. Godzilla Spears. Arkadaşlar bu arada Godzilla şuradaki yeri yıktı. Arkadaşlar benim sınıfımdan birisi var. Yusuf. Yusuf, sen bu videoyu izliyorsan hemen bir tane abone at. Şu Godzilla'yı seni bir gösterelim. Bakalım sevecek misin? Ne oluyor lan? Arkadaşlar hemen oraya gitmem lazım. Godzilla kakasını yaptı. Canım koşma. Yetişeceğim, dur dur. Keşke bir motor bulsaydık. Hem de arkadaşlar o da bomba gibi şeyleri bırakıyor. Hadi çabuk. Arkadaşlar bu arada Godzilla işte yaralanınca hani mutasyon var ya, işte atom bombası atanlar. Onu oraya gidiyor. Güç topluyor oradan. Canım gitme. Canım. Ya bir de orada su var. Lanet olsun. Bak arkadaşlar, bakın şuralarda bir şeyler var. Hadi Godzilla suyun altına gidiyor. Al al al. Arkadaşlar bunlar da bir el bombası gibi düşünün. Bunlar da çünkü bir el bombası. Ben şu an arkadaşlar şu Godzilla'yı takip etmek istiyorum. 5 tane şöyle alayım. Canım içi bekle beni. Yıkma orayı sakın. Ya sakın. Beni bekle, öyle yık. Hadi. Arkadaşlar Godzilla'nın yanına gelip devam edelim. Arkadaşlar Godzilla çok uzaklara gidiyor ya. Ne yapalım? Bir loot mu yapsak arkadaşlar? Godzilla bir şeyle savaşıyor. Dur bir dakika. Arkadaşlar şu yerlerde bir tane canavar var mı var öyle bir şey. Şuradaki binaya mı gitsem, Godzilla'yı takip etmesem mi? Aha, Godzilla bir tane canavarla savaşıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben Godzilla'yı takip etmek istiyorum ama size de burayı göstermek istiyorum ya. Arkadaşlar Godzilla hani suya gidecek, suya kadar. Suya gittikten sonra arkadaşlar burada efsane bir lootlar var ama insanlar da olabilir. Arkadaşlar Godzilla şu an ilerliyor ya.
Arkadaşlar şuradan bak şuraya suya gidince Godzilla kaybolacak. Çünkü suyun altına gidecek. Sinema gibi işte dizi gibi öyle bir şey yapacak olacak. Godzilla beni beklersen olmazsan ben de olmam. Hayatta. Vallahi arkadaşlar. Ben şu an adam da falan çıkmadı. Godzilla canımın içi bekle beni. Keşke bir araba bulsam. Tamam silahım da güzel. Arkadaşlar bakın bunu göstereceğim. Gördünüz mü? Sizi de yok ediyor. Arkadaşlar Godzilla çok uzak. Hiç adam çıkmadı önüme. Godzilla sen olmazsan ben de hayatta olmam.
Arkadaşlar bak ben bu videoyu çekmiştim. Çektim. Bak annemin telefonundan çektim ama kendime atamıyorum. Bak şuradaki de benim telefonumu gördüğünüz gibi. Şimdi benim telefonumu atacaktım. Çünkü annemin telefonunda PUBG yok. Benim telefonumda vardı. O yüzden nasıl diyeyim? İşte kendi şimdi işte oradaki telefon benim şu an telefon. Yani buradaki telefon benim değil. Şuradaki PUBG'deki telefon benim. Yani annemde olmadığı için bir denedim. Acaba annemin telefonundan çeksem, yollasam kendi telefonuma olur mu? Olmadı arkadaşlar. Kendi telefonuma yollayamadım. O yüzden buradan çekiyorum. Yani videoyu yollayamadım kendi telefonuma. Olası ver, devam edelim. Şu an arkadaşlar bu
Arkadaşlar Kong hani bir de Godzilla var ya. Şimdi Kong hani bir tane goril var ya bilmeyenler için. Goril işte Godzilla'nın atasının atası mı, akrabasının akrabası mı işte öldürmüş yani türünü sonu bu. Şimdi, o baltalar işte bu türünün sonu gibi bir şey işte. Godzilla beni bekle canımın içi. Abi çok uzakta ya. Ne olacak mı? Hava yine ışık fırlattı. Fırlatma. Seni keserim he. Bu silah da çok sekiyor ya. Bekle. Öldürmeden gitmem seni. Öldürmemem gitmem. Arkadaşlar bu arada Godzilla ölmez. Arkadaşlar su Godzilla'yı takip edelim. Sonra videonun sonu olsun. Diğer PUBG videolar için bir de Gong yani goril videosu da gelecek. Bak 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 yine savaşacak. Bağırdı bağırdı kesin. Bağırma lan, milletin içindeyiz. Bağırma dedim. Bağırma dedim.
Aha, havaya yine bir şey atacak. Oo, düşman attı. Arkadaşlar, bugünlük video, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Hadi bay bay, abone. Godzilla'yı da
Ay arkadaşlar. Arkadaşlar, PUBG videosunu sevmişseniz, evet. Ben oynuyorum telefondan ama işte yollayamadım dediğim gibi, şaka yapmıyorum vallahi yollayamadım. Şuna bir tamamlayalım. <laughs> Yollayamadım öyle. O yüzden kendi telefonumdan çekiyorum. <laughs> Zor oldu. Hoşça kalın. Hadi bye bye. Ay, Gong'un da videosu gelecek. Yani gorilin. Yani Gong'u bilmeyenler için goril kocaman bir şey. Bugünlük video hoşça kalın. Hadi bye bye.